Herkese merhaba arkadaşlar. Çok uzun zaman sonra Zula oynayacağım bugün.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Aa, adam nasıl ölmedi? Adamın bacak arasından beni vurdu adam.
Delirttin lan beni.
Evet.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Aldık. Bugün Deagle veriyormuş. Ben pek hatırlamıyor gibiyim. Hatırlıyorum da yani. Aim'im falan daha kötüleşmişti. Bayağı iyi oynadım. Hatta son bıraktığımda böyle manyak gibi oynadım bu oyunu ama bayağı bir şey oldu. Valorant oynadım. Çok fazla oynadım. Bu da eski kalan hesap işte yani. Bayağı bir skinim mikinim de varmış. Aa, nasıl kolsuzluk? Aa! <laughs> Siz kolsuzluk yani. Evet, bomba var. Uuu, güzel bir deagle vuruşu geldi. Evet, kafadan. Sağdan gelmez. Böyle oynuyorum. 11'e 10. Ben ilk defa giriyorum bu arada oyuna. Yani gerçek olsun diye tepkilerim falan. Sadece bu maça yani başlamıştı. Öyle girdim. Yakalamayacağız. Aga keşke kaç yani sağ tarafa gideyim. Çanakkale güzel harita bence. Atmayı unutmuşum ya. Abi es atmam gerekiyor Deagle'la değil mi? Oh, korktum. Harbiden çok korktum.
Anam çok korktum, bir anda acayip korktum.
Oo, rezaleteyim yani. Rezalet ötesi beyinde. Bu arada bu video güzel like sayısı gelirse oynarım ben bu oyunu. Uzun zamandır oynamıyordum. Daha fazla Valorant falan oynadım. Bir S. Ah, al şunu. Al şunu. Yapma oğlum. Bum. Bum.
Neyse. Oo. Almak için ya 3 saat ya 5 saat harcamıştım. Oyunu 3 saat ya da 5 saat arası bir şeydi herhalde ya da 8 saat falan da vardı böyle. Bir sürü skin almak isterseniz oynuyordunuz. Ben bir ara, o zaman bizim evde internetimiz yoktu. O zaman arkadaşlar bizde internet yoktu evde. Ben Starbucks'a gidip o zaman benim o berbat laptop vardı. Kurmuştum bilgisayarı, orada oynuyordum. Aga be. M6 el verici. 18-16 oynuyoruz. Biraz kötü oynuyoruz da yani. Burada bende Quantum var. Silahların özelleştirmelerini de gösteririm size. Oo. Heh, bu aksesuar bende de vardı ya. Ama ok iyiydi bayağı ya. Yıldız'ın skin'i bu. World Cup 2018'de sen. 2018'de ve 2017'de arkadaşlar bayağı manyak oynardı bu oyna. <laughs> Artık bu yiyeceğim. Aldık be. Tamam. Evet kazandık 22'ye 17. Şuradan bir kuru pasta alalım ve konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, inşallah videoyu beğenerek, severek, eğlenerek izlemişsinizdir. Aşağı taraftan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Alt tarafta da Discord var. Bu videoyu izlediğiniz için tekrardan tekrardan teşekkür ederim. Bu video konuşmasını montajdan sonra yapıyorum. Videoyu çünkü bitirmemişim. Burada annem aramış beni. Ve ben bir yere gidince video konuşması bitmemiş. Evet. Ha bu arada tripod bu.